Dünyadaki paranın yaklaşık %90'ı aslında var değil ve bu çok mantıklı, tamam mı? Görüyorsunuz, küresel ekonominin tamamı krediyle işliyor. Çünkü insanların hali hazırda sahip olduğu parayı kullanarak şehirler inşa etmek, şirketlere fon sağlamak ve hükümetleri yönetmek kelimenin tam anlamıyla imkansız olurdu. İşte kredi aslında böyle işliyor. Neden paranın çoğu gerçek değil ve zenginler ucuz parayı kullanırken diğer herkes pahalı paralar ödemek zorunda kalıyor? Şu anda tahminlere göre dünya 300 trilyon dolar civarında borçlu. Peki bu kadar parayı kime borçluyuz? Uzaylılar mı? Muhtemelen daha önce birinin kendini zeki göstermeye çalışarak 300 trilyon dolar borcumuz var dediğini duymuşsunuzdur. Bu genelde ekonomi hakkında hiçbir şey bilmeyenlerin iddiasıdır. Diyelim ben sana 100 dolar borç veriyorum. Sen de aynı 100 doları Jimmy'ye borç veriyorsun. Jimmy de onu bana geri borç veriyor. Küçük arkadaş grubumuz hala sadece 100 dolar nakite sahip ama şimdi 3 kere 100 dolar borçlandık. Sisteme yeni para girmedi, sadece üst üste yığılmış 3 vaat vardı. Bu fikri tüm dünyaya uygularsak gerçekten de 300 trilyon dolar borcumuz olur. Ancak bunun yalnızca çok küçük bir kısmı fiziksel nakittir. Ama bir fark var, hepimiz bu parayı harcıyoruz. İşte krediye dayalı ekonominin temeli, para olarak adlandırdığımız şeylerin çoğu aslında ekrandaki sayılardan ibaret. Sistem borçların geri ödeneceğine dair güvene dayalı. Bu güven olduğu sürece dijital para miktarının pratikte bir sınırı yok. Borçların ödeneceğine hep birlikte inandığımız sürece borç büyüyebilir, ekonomi de büyüyebilir. Bankaya gidip kredi istediğinizde size hepimiz tükendik denmez. Banka sizin geri ödeyebileceğinize inanırsa krediye onaylar, hesabınıza yeni para aktarılır. Bu para ancak siz çekmeye karar verdiğinizde gerçek nakit olarak ortaya çıkar. Bu noktada bankanın kasayı açıp size fiziksel paraları vermesi gerekir. Ancak bankalar toplam mevduatın ortalama sadece %10'unu çekilmek üzere hazır bulundurur, kalan %90'ı dijital kayıt halinde durur. Örneğin ABD'de yaklaşık 21 trilyon dolarlık para arzı varken bunun yalnızca 5,5 trilyon doları fiziksel nakittir. Kalan her şey ekrandaki rakamlardan ibaret. Ya herkes aynı anda parasını çekmeye kalkarsa tam bir çöküş. Bankalar nakit sıkıntısı çeker, bu yüzden hepimiz toplu çekim yapmamayı ekonomik bir sözleşme gibi kabul ederiz. Zincir kırılmadığı sürece illüzyon sürer. Bankacılık uygulamanızı kontrol ettiğinizde, kartınızı geçirdiğinizde veya havale yaptığınızda fiziksel para değil vaat taşırsınız. Bankalar ellerindeki parayı dağıtmazlar, geri ödeme vaadiyle dijital para yaratırlar. Bir ev için 200 bin dolarlık kredi çektiğinizde banka size bu tutarı gerçekten elinde bulundurmaz. Dijital bir mevduat kaydı oluşturur. Kredi notunuz, gelirinizi ve borç yükünüz analiz edilerek belirlenen faiz oranı üzerinden gelecekteki geliriniz bugüne getirilir. Bankalar kredi yarattıkça M1 ve M2 diye adlandırılan para arzı genişler. Bu kesirli rezerv bankacılığı sayesinde mümkün. Bankalar mevduatların yalnızca küçük bir kısmını fiziksel nakit veya Merkez Bankası rezervi olarak tutar. Geri kalanı ödünç verilebilir. Diyelim 1000 dolar yatırdınız. Banka 100 doları elinde tutar, 900 doları borç verir.
Bu yeni 900 dolar da başka bir mevduat oluşturur ve etki katlanarak devam eder. Birçok ülkede rezerv gereksinimleri artık sıfır. Örneğin ABD'de Mart 2020'de kaldırıldı. Borçlunun kredi geri ödeme kapasitesi yeterliyse ve banka sermaye yeterliliği kurallarını sağlıyorsa istedikleri kadar kredi verebilirler. Para basımı dediğimiz şey de aslında dijital olarak yazmak, kayda geçirmek demek. Sistemin ürettiği ucuz ve pahalı parayı ayıran da faiz oranıdır. Borçlunun kredi geçmişi ne kadar iyi ise faiz oranı o kadar düşük olur. Bu da ücretli paranın maliyetidir. Kredi notunuz iyi ise örneğin %3 ile borçlanırsınız. Kötü ise %15-125 arası veya hiç onay alamazsınız. Ucuz parayla güçlü bir finansal araç olan kredi arbitrajı yapılabilir. Düşük faizle borç alıp daha yüksek getiri sağlayan bir yatırıma yönelip aradaki farkı kazanırsınız. Mesela S&P 500 endeksi son 10 yılda ortalama %10,3 getiri sağladı. %3 faizle borçlanıp bu endeksi satın almak teorik olarak bedava para demektir. Tarihte carry trade adlı bu strateji birçok kişi ve ülke tarafından kullanıldı. 1980'lerde Japonya'daki düşük faizle de borçlanan yatırımcılar paralarını ABD varlıklarına yatırdılar. Başarılı oldu ama 1990 başında Japonya'daki varlık balonunun patlaması ve fiyatlar düştüğünde sistem çöktü. Japonya kayıp 10 yıl olarak anılan derin ve uzun bir durgunluğa girdi. Ucuz paranın özü kötü değildir. Ancak üretken yatırımlar yerine spekülasyonu beslediğinde riskli bir saate dönüşebilir. İnsanlar kredilerini geri ödediği ve nakit talep etmediği sürece sistem işler. İlk bakışta tamamen güvene dayalı ve kırılgan görünebilir ancak altyapı projeleri gibi büyük harcamalar için henüz sahip olmadığımız kaynakları bugüne çekerek insan üretkenliğini artırmakta en etkili yöntem olmaya devam ediyor. O güne kadar bu sistemle ilerliyoruz.